Bilgilendirmek ister misiniz? Anne baba olarak neler yaşadınız? Çocuklarınız şu an sağlıkla kucağınızda vermek istiyorum. Ee, söz hakkı almak isteyeniniz var mı acaba? Eminim hepinizin e,
Ben bu hastaneye bir öneri olarak gelmiştim. E, hamileliğim ikiz, yani hiç ailemde, sülalemde hiç yok, tüp bebek falan da değil. Tamamen ikiz, otuz dört hafta beş günlük oldu benim çocuklarım. Çok zor süreçler geçirdim. Hamileyken de e, bayağı zor süreç ama buradaki doktorlarla falan çok sürekli irtibattaydım. Doğduktan sonra da bana hemşireler e, burada yoğun bakım çok üstüne düştüler. on dört gün kaldılar. E, zor bir süreçti bizim için.
o da gerçekten özel bir bebek. Hikayesini dinlemek istiyoruz kendilerinden.
Doğuma alınacakken aklımdaki tek şey Allah'ım ne olur biraz daha kalsın, bana olsun ona bir şey olmasındı. Sonra o kapılardan ameliyathaneye ulaştık. Seninle beni koparacaklardı. İliklerime kadar hissettim.
Biz daha hani yirmi gün falan oluyor kavuşalı. Çok zordu. Yani hala aynı duyguları yani yaşıyorum. Ve bütün yoğun bakımdaki bebeklerin annelerine kavuşmalarını istiyorum. Canı gönülden istiyorum.
iki bin sekiz yılından itibaren Kasım ayı e, prematürelik farkındalık ayı e, olarak e, kutlanmaya başlan-, başlandı. Biz de her yıl prematüre bebeklerin sorunlarına e, dikkat çekmek amacıyla kutluyoruz. Erken doğan aceleci bebeklerimizin hayatta tutunma e, savaşında onlara eşlik ediyoruz. Prematüre bebek esasen otuz yedi haftanın altında doğan bebeklere zamanından önce doğan anlamında biz prematüre bebek diyoruz. Bunlardan yirmi sekiz haftanın altındakiler ileri derecede prematüre iken otuz iki haftanın altındakiler orta derecede prematüre olarak kabul edilir. Ee, bebek ne kadar erkense sorunlar o kadar fazladır e, ve takipte o kadar titizlik ve hassasiyet gerektirir. Biz de ünitemizde her türlü prematürlük sorununu takip edebiliyoruz. Çoğu kez altta yatan bir sebep her zaman bulunamamakla beraber anne karnında bebeğin yaşadığı enfeksiyon, bu plasenta dediğimiz bebeğin eşinin gelişmesinde olan kusurlar ya da annenin kronik problemleri prematürenin belli başlı sebepleri, ama bunun yanında altta yatan bir sebep bulunmadan da bebekler prematüre dünyaya gelebilir. Genetik yatkınlık da söz konusudur. Genetik olarak yatkın olan bireylerin, bebeklerin de pretermliğin daha fazla ortaya çıktığı da günümüz koşullarında kabul edilmiş durumda. Öncelikle hamile, hamile kalmadan önce mutlaka kalma, kalmaya karar vermeden önce takibine başlamalı. Bir kadın doğum gerekirse perinatoloji uzmanının takibinde olmalı. Doğumunun da bütün imkanların olduğu bir hastane şartlarında olması her zaman için tercih sebebidir. Şimdi Medical Park Gaziantep Hastanesi eski ve köklü bir kuruluş. Yıllardır bölgemizde hizmet vermekte. Yaklaşık bir on yıldır burada prematüre bebeklerin takip adına gereken her şey yapılmakta. Ben de bir buçuk yıldır bu hastanede hizmet vermekteyim.
Narincim gülümse ama. Bak, gülümseyelim. Bugün sizin gününüz.
Hemşire arkadaşlar da gelebilir aslında. Arkadaşlar siz de buyurun.
Müslüm, hadi.
Evet, arkadaşlar servis alabilir miyiz?